Şu an içerisi bir ahıra girmiş gibi. Lütfen bu klimayı kapatan her kimse birkaç gün bu metroyu kullansın.
Nefes almanın adeta imkansız olduğu bir ortamdan bugün sizlere sesleneceğiz.
Sıcak, bunaltıcı, nefes alamıyoruz.
Sayın Sağlık Bakanı koronavirüsle mücadelede ilk günden beri sosyal mesafe, maske ve hijyen uyarısı yaptı.
Hoşa olduk iyice.
Koru Törekent metro hattındayız. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında klimaların toplu araçlarda çalıştırılması uygulamasına son verildi. Koru Törekent metro hattında cam bulunmadığı için havasız ortamlarda seyahat ediyoruz. Sosyal mesafeyi zaten çoktan unuttuk. Klima çalıştırılmıyor. Bunun sağlıksal boyutunu uzmanlarla mutlaka konuşacağız. Nefes alıp vermekte de oldukça zorlanır durumdayız burada hepimiz. İyi yolculuklar efendim. Nasıl bir ortamda seyahat ediyorsunuz şu anda?
Şu an içerisi bir ahıra girmiş gibi. Lütfen bu klimayı kapatan her kimse birkaç gün bu metroyu kullansın. Bizim ne yaşadığımızı kendisi görsün. Başka türlü anlatamayız yani. Şimdi ben Keçiören metrosundan geliyorum. Keçiören metrosu gayet havadar. Bu kadar bunaltıcı, terletmiyor. Nefesi rahat bir şekilde alabiliyorsun. Ben de buradan düğmeye bastım. Dedim ki beyefendi neden klimayı çalıştırmıyorsunuz? Diyor koronadan dolayı klimayı çalıştırmıyoruz. Öbür metro değil mi? Oranın camı var. Hayır, ben çektim kameraya. Hiç de camı falan yok Keçiören metrosunun. Bu şekilde insanların sağlığıyla oynuyorlar. Hiç doğru değil.
İnme binme alanındaki şu kalabalığı gösterelim. Sayın Sağlık Bakanı koronavirüsle mücadelede ilk günden beri sosyal mesafe, maske ve hijyen uyarısı yaptı. Vaka sayıları hala 1000'e yakın seyrediyor ama sosyal mesafeyi maalesef unuttuk.
Sıcak, bunaltıcı, nefes alamıyoruz.
Sürekli kullanıyor musunuz bu güzergahı?
Evet, astım hastasıyım. Öyle diyorlar ama bilmiyorum gerçek payı var mı yok mu bilmiyorum yani. Gerçekten yasak mı değil mi?
Havası şuna bak, millet doluyor bir daha. Bilmiyorum. Bak, hoşa olduk iyice.
Zaman zaman anonslar yapılıyor metro yetkilileri tarafından. Klimanın koronavirüse etkisi sebebiyle böyle bir tedbir alındığı söyleniyor. Mutlaka doğrudur ama havalandırılmaması ve insanların bu şekilde adeta bir işkenceyle seyahat etmeleri de belki de yeni bir salgın konusunda bir riske davetiye çıkartıyordur.